MEXC Türkiye'den herkese selamlar. Bugün bu içeriğimizde hash rate nedir, hash oranı hesaplama, madencilikle hash rate arasındaki ilişki ve Bitcoin hash rate neden önemli konularına değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hash rate, kripto para madencilerinin yüksek donanımlı cihazlarıyla gerçekleştirdikleri işlemlerin hızını ve verimliliğini ölçen bir terimdir. Hash rate aynı zamanda hash oranı veya karma hızı olarak da ifade edilir. Şimdi hash rate nedir sorusunu cevapladığımıza göre hash oranı hesaplama konusuna değinelim. Hash oranına ulaşmamızın basit bir formülü var. Hash bölü saniye yani H bölü S formülüyle hash oranına hızlı bir şekilde ulaşmamız mümkün. Ancak elde edilen sonucun tera, giga ve mega ekleriyle ifade edileceğini unutmamak gerekiyor. Örnek verecek olursak, bir blockchain ağı saniyede beş trilyon işlem yapıyorsa hash oranı beş T H bölü S olur. Yani beş terahash bölü saniye. Peki, madencilik ve hash rate arasındaki bağ nedir? Bu bağa göz atmadan önce madencilerin ne yaptığına değinelim. Madenciler yeni bloklar eklemek veya blok doğrulamak için çözülmesi oldukça zor olan bazı matematiksel problemleri çözerler. Bu problemleri çözmek için saniyede milyonlarca işlem gerçekleştirirler. Ancak bu işlemleri için yüksek donanımlı bilgisayarlara ve elektrik enerjisine ihtiyaç duyarlar. Hash rate ise bu cihazların ne kadar hızlı ve verimli olduğunu gösterir. İşlem gücünün bu kadar önemli olmasının nedeni de cihazlar problemleri çözmek için ne kadar fazla tahminde bulunurlarsa çözüme ulaşıp blokların doğrulanmasının da o denli çabuk olmasıdır. Ayrıca hash rate ne kadar yüksek olursa madencinin yeni bloklar eklemesi de o kadar kolaylaşacağı için madencinin blok ödülü kazanma ihtimali de artar. Hash rate ve siber saldırılar arasında nasıl bir ilişki var sorusuysa son zamanlarda en çok sorulan sorulardan biri. Karma hızının yüksek olması, blockchain ağlarına gelecek olan saldırıları engellemeye yarayan en önemli unsur. Hash rate ne kadar yüksekse madenciler de o kadar çok işlem gerçekleştiriyor demektir. Öyleyse hackerların bu ağlara bir siber saldırı gerçekleştirebilmeleri için bu işlem gücünü aşmaları gerekiyor. Kısacası hash oranı arttıkça siber saldırıların gerçekleşme olasılığı da bir o kadar azalır. Ancak hash oranları kripto para türlerine göre değişim göstermektedir. Bir madenci yüksek donanımlı cihazıyla Bitcoin madenciliği yaparken daha sonra başka bir kripto biriminin madenciliğini de yapabilir. Ancak bu durumda hash rate farklılığı bariz bir şekilde görünür. Bunun nedeni ise kripto para birimlerinin kendine özel üretim işlemlerinin olması dememiz mümkün.
Son değineceğimiz konuysa Bitcoin hash rate neden önemlidir sorusu. Kripto para ekosisteminde ve blockchain toplulukları arasında hash oranıyla Bitcoin arasında bir korelasyon olduğu fikri oldukça yaygın bir fikir. Bitcoin fiyatı yüksekse hash oranının da yüksek olması, Bitcoin fiyatının düşüşüyle de hash oranının da düşmesi beklenir. Bitcoin fiyatı düşünce madenciler enerji tüketimi ve diğer ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandıkları için madenciliği bırakma olasılıkları artar. Madencilerin çekilmesiyle de hash rate azalır. Hash oranının düşmesi demek, blockchain ağının siber saldırılara karşı güçsüzleşmesi anlamına gelir ve bu durumda fiyatı olumsuz etkiler. Bu videomuzda hash rate konusuna ve detaylarına değindik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.